Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bu sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsün'de en güzel ve en özel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Erçel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Erçel ve Bırak Deniz'in oynadığı dizi daha belli olmadı. Bu dizi bildiğiniz gibi Hande Erçel ve Burak Deniz ve şimdi tekrar bir araya gelip yeni dizi çalışmalarına başladılar. Biz de sizler için Hande Ertuğrul ve Kerem Ersin'in ilk yeni karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Hande Ertuğrul tamam.